Milli Görüş değil mi ki 11 ayda ağlayan insanımızın yüzünü güldüren, işçiye, memura daha çok veren, daha çok ülkenin kasasını parayla dolduran bir görüş değil mi? Ama bu millet aklıyla hareket etmiyor. Önce milleti yönlendiriyorlar, televizyonlarla, şunlarla, bunlarla, sonra da icraatlarını yapıyorlar. Bakın ayak olun. Bu seçim geliyor. Afşin'de mutlaka ve mutlak aday olun arkadaşlar, kardeşler. Milletin önüne doğru iyiliği gösterin. Milli Görüş'ün adayı çıksın. Bizim programımız şu desin. Korkmayın, çekinmeyin. Allah hakimi mutlaktır. Bütün güç kuvvet O'nundur. O dilerse insanlar olmayan yerden olan şeyleri bitirirler. Dava adamı olumsuzlukları olumluya çeviren insan demektir. Yani öyle bir zorluk var. Dava adamı onu üstlenmiş, o yolda yürüyor, o kapılar bir bir açıldığını görecek. Afşin'imizde mutlaka adayımız olacak. İlçe başkanıma teşekkür ediyorum. Biricik insan olarak çalışıyor. Bir insan. Kendi gücünde koşturuyor. Bunun etrafında 10, 20, 30, 40 kişi bu telaşede olsa, bu davada sevdalansa aday da olur, işler de güzelleşir, her şey yoluna biner. 10 yıl oldu. Bakın Afşin'in nasıl dertleri çözülmediyse Türkiye'nin dertleri de öyledir. Bizden ayrılıp güçlü gözüken iktidarlar önce ağalarına, beylerine, kendilerine o makamı açan insanlara önce teşekkür etmek mecburiyetleri vardır. Şunu söylemek istiyoruz. Türkiye mi? Türkiye mi petrolü ucuza yakıyor? Elin İngiliz'i mi? Dışarıdan gelip Irak'ın petrol kaynaklarını işgal edenler mi ucuza yakıyor? Neden? Niçin? Onlar peki bu işgali Türkiye'ye ve Irak'ın komşularına dayanarak yaptılar. Suriye'yi şimdi bizi dayanarak Suriye'yi perişan ediyorlar. Bizdekiler ne yapıyor? Bizdekiler de efendilerine makamlarında kalabilecek kadar kendilerine tanınan imkanı ileriye götürmeye çalışıyorlar. Biz bunu iddia ediyoruz. Eğer yanlışsa çıksınlar desinler ki hayır öyle değil desinler.
Şunu söylemek istiyoruz. Afşin'de mutlaka adayımız olacak. Afşin'de olan kardeşlerim bunu beynine yazsın. Öyleyse aday olabilecek insanlar geri durmasınlar, çekinmesinler. Allah yollarını açacak. Elbistan'ımızda ilçe başkanımıza, etrafındaki arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Adayımız hazır. İnşallah Elbistan'da ses getirecek bir adayımız var. Hemen Ekinözü'nde adayımız olacak. Kardeşimiz yanımızda inşallah. Ekinözü'nde iddialıyız. Ekinözü'nü kazanacağız. Bu güzel adamla kazanacağız. Gazali Hoca'yla kazanacağız. İsmini saklamak istedim ama onu da size hemen söyleyeyim. En zorlandığımız yer Göksun. İki tane ejderha gibi milletvekili var. Bir de belediye başkanı var. Onların sultasından, onların zulmünden Göksun'da ben aday olabilirim diyen bir arkadaşımızı bulamıyoruz ama bulacağız. Bu imkansızlık değil. İlçe başkanımız var. İnşallah o şey çözülecek. Göksun'da da çözülecek. Andırın'da şu anda iki adayımız var. Birinden biri mutlaka Avukat Ahmet <clears throat> kardeşimiz var ve Tahsin diye bir öğretmenimiz var. İnşallah bunun ikisinden birini mutlaka aday yapıp biz oy hakkımızı Andırın'dan alacağız.